Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün kartondan ev yaptık. Biraz zor anlar yaşadık ama oldu.
Şimdi gel. Evet. Ben de.
Yamuk yumuk oldu ama. Gelin bakın.
Ablam gitsin ben ikinci.
Gelin bakın. Çok güzel bir ev yaptık ama. Ay dur.
Uy. Uy.
<clears throat> Arkadaşlar beğendiyseniz.
Arkadaşlar şu anda beni göremiyorsunuz.
<laughs> Ömer şuraya oturamaz mısın? Dur.
Anam.
Korku yastığı çekeyim de.
Ta Gazel ikiniz beraber mi yaptınız bu evi?
Evet.
Evet.
Nasıl yaptınız?
Çok zorlu oldu da.
Arkadaşlar bakın elime. Elim çıkıyor.
Aa, orası cam gibi bir şey işte.
Gazel neden yaptınız, kartondan mı?
Karton evet.
Kartondan yap.
Normal şey mi bu? Ev eşya taşıma kolisi mi?
Şimdi uyuyacağım ben burada.
Ay dur. Ha?
Ev eşya taşıma kolisi değil mi bu?
Ee, evet.
Çekil ben uyuyacağım.
Biraz tanıtsana nasıl yaptınız?
Ee, arkadaşlar e, şu şu e, çatı sonra e, <clears throat>
Dağıtladık hepsini bana.
e,
Bir karışır. Şura.
Çık da anlat bakalım nasıl ev yapmışsın.
Ay.
tamam. Arkadaşlar şimdi şu yanlarını şurayı kestik.
Uy uy. Uy.
Çünkü buraya yapamadık bu çatıyı. Oralara geçmeli yaptık. O yüzden devrilebilir. Arkayı o kartonla kapladık. Kenarlarını bantladık rahat şey olmasın diye.
Uyuyacağım arkadaşlar yastık.
Sonra ay şeyleri büktük. Bakın şöyle oldu. Diğerini de aynı yaptık.
Uyuyacağım ben.
Yani çok kısa bir şey ama olsun. Kapı yapamadık.
Uyuyacağım.
Kartondan kapı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada birkaç oyuncak da getirdik. Eğer canımız falan sıkılırsa. Altımıza e, battaniye getirmem Talha dağıttı. Her neyse arkadaşlar. Biz kapımızı kapatıyoruz.
Uyuyacağım.
Size de görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bana da yer yapsaydın.
<laughs> Kapı düştü Gazel.
Kapı
Aa dur.
Gazel. Gazel. Gazel.
Şöyle. Koyamıyorum.
Şöyle buraya ya.
Koydum.
Sığmıyoruz ki.
Koydum koydum.
Hadi size yeni evinizde iyi uykular.
Uyu uyu.
<laughs> İyi, ge iyi, iyi geceler.
Uyukular. Uyusun oksurduk. Uyu.